Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabıyla devam ediyoruz. Ahmet Ağaoğlu ahlak konusunu anlatıyor ve mutasavvıfların inzivaya çekilmelerini bencillik olarak niteliyordu. Burada kalmıştık. Ehli ve erbabı olmayan adamların ellerinde din yalnız tesirini değil, kendisini de kayıp etmektedir. Dinden sonra bir milletin, burası telakkimet demiş de telakkiyat olacak. Bir milletin telakkiyat-ı ahlakiyesi, yani ahlak anlayışı üzerine icrayı tesir eyleyen en mühim amil, yani bir milletin ahlak anlayışı üzerindeki önemli etkenlerden, tesir eden önemli etkenlerden biri, en mühim amil, o milletin haiz olduğu edebiyatla felsefi eserlerdir. Din konusunu anlattı. Şimdi edebiyat ve felsefenin ahlak üzerine etkisini anlatacak. Milletin ahlak anlayışına edebiyat ve felsefe de tesir eder diyor. Bizim ta düne kadar taklit ettiğimiz edebiyat ve felsefe eserlerinin en müzevveçleri, en müvezzişleri, evet, en müvezzişleri Arap ve Acem menabiinden, yani menbalarından, kökünden, Araplardan ve İranlılardan, Acem dediği de İranlılar, menabiinden alınmış ve alınmış bulunanlardı. Yani biz edebiyat ve felsefeyi Araplardan ve Acem'den aldık, İran'dan aldık diyor. Bunlar meyanında bugün asrın ruhunu tatmin edecek tek bir eser gösterilebilir mi? Şayanı dikkat, yani dikkat çekicidir ki, şayanı dikkattir ki son zamanlara kadar ne mekteplerimizde, yani okullarımızda ve ne de medreselerimizde ahlak namına ayrıca hiçbir ders mevcut değildi. Ahlakla ilgili bir ders ne okullarda ne medreselerde yoktu.
Ve nereden olsun? Nazariyat itibarıyla tetkik ve tedvin, tedvin düzenleme demek, tedvin edilerek mekteplerde tedris edilecek ahlaka ait bir tek eser mevcut değildir. Yani düzenlenip de okullarda müfredata konulacak, okutulacak ahlakla ilgili bir eser mevcut değildir. Fil hakika İslam mütefekkirlerinin hemen kafesi, hemen tamamı ahlaktan bahsetmişlerdir. Lakin bu mebhasler, yani bu bahisler hep dinle alakadar olarak yürütülmüştür. Yani dinin içerisinde ahlak anlatılmıştır diyor. Ayrıca ve müstakil olarak ahlak hakkında eser yazanların adedi Ahlak-ı Nasiri sahibi Nasır Tusi, bu da bir yazar Nasır Tusi gibiler pek enderdir. Yani müstakil olarak sadece ahlakla ilgili eser yazan çok azdır diyor. Buna da Nasır Tusi'yi örnek gösteriyor. Bir tane o vardır demeye getiriyor. Zaten İslam mütefekkirleri hiçbir zaman ahlakı müstakil bir irfan şubesi olarak tanımamışlardır. Ahlakı daima dinle alakadar addetmişlerdir. Ahlakla dini bir kabul etmişlerdir. Çünkü onlara göre hüsün ve kubuh, yani iyi ve kötü ahlakın temelini oluşturan, ahlak felsefesinin temeli olan iyi nedir, kötü nedir? Hüsün ve kubuh kıymetlerini tayin yalnız sahibi şeriatın, yani şeriat sahibi olanların salahiyeti dairesindedir. Yani eski alimlere göre dinle ahlak bir bütündür. Bunu ancak şeriatı bilenler yetkilidir bu konularda diye düşünmüşler. Bu tarz telakkiye göre şeriatça tayin edilmiş olan ahlak düsturları daima ebedidir. Ne mekan ve ne de ve ne mekan ve ne zaman ve ne de şerait-i içtimaiyeye, yani sosyal toplumsal şartlara tabidir. O halde ahlaktan ayrıca ve müstakil olarak bahs etmeye lüzum var mıdır? Dinden bahsediyoruz, ayrıca bir de ahlaktan <laughs> bahsetmek gerekir mi diye düşünüyorlardı diyor.
Mutasavvıfa yani tasavvuf ehli, tarikat ehli ise dinle ahlakı birbirine karıştırmıştır. Ve dinin ahlaktan ibaret olduğuna kanidir. İkna olmuştur yani. Bunlar zahiri ibadata o kadar ehemmiyet vermez. Yani tarikat ehli zahiri görünür ibadetlere pek önem vermez. Onlarca asıl olan batini temizliktir. Yani iç temizliğidir. Ruh temizliğidir. Lakin bu mezhep yani tarikat dahi ahlakı kendi kendine ve bizzat bir gaye diye kabul etmiyor. Yalnız bir vasıta olmak üzere telakki ediyor. Asıl hedef huzura vusuldür. Tarikatta asıl hedef huzura vusuldür. Bu gaye hasıl oldu mu veya daha doğrusu hasıl olduğu zannedildi mi artık hilafe bile lüzum ahlak olacak bu. Elif ve kaf burada yanlış yazılmış. Ahlaka bile lüzum kalmaz. Bu cihet ne kadar caziptir. Kendini vasıl huzur, yani huzura vasıl olmuş, ulaşmış, huzur Rabbani, Allah'ın huzuruna vasıl olmuş, tecelligahı ebedi addeden birisi için artık deruni takayyüdata tabiiyetle ihtiyaç tabiatıyla ihtiyaç kalmıyor. Bu yüzden lakaydilik yani kayıtsızlık, laübalilik yolunu tutmuş olanlar ne kadar çoktur. Burada okumamızı şuradan devam edelim. Esasen tarikatlerimizin kâffesinde tamamında bugün müşahede olunan bazı hafif meşreplik, bazı ahlaki gevşeklik hep bu telakki tarzının tesiri iledir. Cahil ve serhoş bir Bektaşi babası her nevi laubalilikleri sırf o batın perestlik namına yapıyor. Burada okumamızı bitirelim. Gelecek derslerimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.